Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Anlat Bakalım'ın beşinci bölümünde sizlere zombi felaketini ve nasıl hayatta kalacağımızı anlatacağım. Yürü be. Zombi felaketine girmeden önce zombinin ne olduğunu anlamamız lazım. Zombi nedir? Zombi, Haiti kökenli bir efsane. Oranın şamanları sevmedikleri kişileri ölümden sonra dirilterek kendilerine köle yapıyorlar. Bunu kara büyüyle yapıyorlar. Ya da canlıyken bazı kimyasallarla ya da yine kara büyüyle yapıyorlar. İlk zombi filmlerine baktığımızda zaten Afrikalı zombileri görüyoruz. Haitili zombileri görüyoruz. Yani voodoo zombileri. Bizim bildiğimiz yaşayan ölü zombiler ise George Romero isimli bir yönetmen tarafından icat edildi. Yaşayan Ölülerin Gecesi yani Night of the Living Dead filmiyle bu janrı oluşturmuş oldu adam. Oh be, ne güzel konuştum. İlk yaşayan ölü zombilerin ortaya çıkması zamanında tabii ki komünist avları bilmem neler vardı Amerika'da ve bu yüzden siyasi içerikli filmleri bazı şeylerin arkasına gizliyorlardı. Zombilerde tüketim çılgınlığına kapılan insanların işte beyinsizleşmesi, güruhlar halinde hareket etmesini sembolize ediyor aslında. Tabii ki iki binli yılların ortasından itibaren bu mesaj tamamen dejenere oldu ve artık yeni zombilerde bu mesaj yok aslında. Yine de Memo Tembel Çizer'in utanmadan iddia ediyorum karikatürlerinden bir tanesinde zombilerle ilgili yaptığı tespitlerin büyük çoğunluğu doğrudur. Memo Tembel Çizer diyordu ki zombiler işte ailemizden, akrabalarımızdan, komşularımızdan birileri karşı siyasi kampa geçtiği zaman onları öldürmeye cesaretimizin yetip yetmeyeceğine dair filmlerdir diyordu. Bizi bunlara hazırlamaya çalışıyor diyordu. Hazırlamaya çalışma kısmı o kadar doğru olmayabilir ama yine de bu soruyu soruyorlar bu filmler. En azından iki bin beş iki bin altı öncesi filmlerden bahsediyorum. Sonrasında ise bilgisayar oyunları aracılığıyla bayağı dejenere oldu ve yaratık öldürme oyunları haline geldi zombi janrı. Filmler de öyle oldu. Mesela son zamanlarda işte Dünya Savaşı Z filminde tamamen saçma sapan zombi öldürmesi, işte zombilerin mantıksız bir şekilde önüne gelene saldırması şeklinde bir hikaye oldu. Normalde zombi filmleri hayatta kalanların hikayesini anlatır. Hayatta kalan insanların hikayesini anlatır. Yürüyen Ölüler hikayesi mesela işte son zamanlarda meşhur oldu ya o dizi, film falan. Yürüyen Ölüler aslında hayatta kalanları ifade ediyor. Bunlar eninde sonunda ölecekler. Yani zombiler tarafından ya da birbirleri tarafından öldürülmese bile ecelleriyle ölecekler. Bunlar ölmeden önce neler yapıyor? İnsanlar birbirleriyle nasıl etkileşim kuruyor? Savaşıyorlar mı? Barışıyorlar mı? Sevişiyorlar mı? Ne yapıyorlar? Bunun hikayesi aslında Walking Dead. Orijinal zombi hikayeleri her zaman bunu içeriyor. Son zamanlardaki zombi hikayeleri ise işte normal aksiyon filmleri. Önümüze gelen zombileri keselim, yok edelim falan filan. O yüzden zaten Walking Dead diğerlerinin arasından bu kadar iyi sıyrıldı. Çünkü aslında insanın hikayesini anlatıyor.
Zombinin ne olduğuna gelecek olursak, zombinin üç temel özelliği kaybolmuştur. Zeka, kavrama, kavrama dediğim eliyle kavramaktan bahsediyorum. Yani bizim işte klavyeye basabilmemiz, kapıyı açabilmemiz falan ya da silah tutabilmemiz. Bir de hareket kabiliyeti kısıtlanmış. Zombi dediğimizin temel özellikleri bunlar. Şiddet yanlısı olurlar, güruh halinde hareket ederler. Tabii ki zombi felaketindeyse, normal eğer felaket senaryosu olmayan bir zombi filmindeyse bu temel özellikleri göstermesi yeterli. Zombi filmiyle zombi felaketi filmi, hatta zombi senaryosuyla zombi felaketi senaryosunu nasıl ayırıyoruz? Tabii ki zombilerin yaygınlığıyla. Zombiler bir şehre, bir ülkeye ya da dünyaya yayıldıysa eğer o zaman zombi felaketi senaryosu oluyor. Ama mesela bizim annemiz, babamız, akrabamız zombi oldu. Biz bununla nasıl başa çıkıyoruz hikayesi ise tek bir kişi ya da belli bir ufak kesimi ifade ediyorsa eğer o zaman normal zombi hikayesi oluyor. Nereye bastım lan? Zombi çeşitlerine gelecek olursak eğer, zombi çeşitlerini biz dışarıdan belirlemiyoruz. Yani izleyici olarak belirlemiyoruz. Hayatta kalanlar hayatta kalmalarına yardımcı olacak kategorizasyonlar yapıyorlar. Yani akıllı, akılsız, hızlı, yavaş, mutasyonlu, mutasyonsuz, başka şeyler varsa mesela asit tüküren, tükürmeyen vesaire gibi. İşte artık ne varsa, neyle karşılaştılarsa ona göre belli bir kategorizasyon yapıyorlar. Onlara göre biz de tabii ki belirliyoruz. Mesela Walking Dead'deki zombiler iki çeşit. Yürüyenler ve duranlar. Diğer senaryolarda ise mesela Dying Light oyununda e, zombiler diyorlar. Infected diyorlar. İşte viral'lar, volatile'lar falan filan böyle ayrımlar yapmışlar mesela. Niye? Çünkü bunlar birbirinden ayrı cinsler haline gelmiş zombi açısından. O cins ayrımı da nasıl oluyor? Hayatta kalmamıza yardımcı olacak şekilde oluyor. Zombi çeşitlerini ayırırken benim kriterlerim üç tane. Yani genel, çok genel kriterler bunlar. Kendi altlarında alt kriterlere ayrılabilirler. Hızlı, yavaş, akıllı, akılsız, mutasyonlu, mutasyonsuz. Mutasyon kriterinin altında daha fazlası olabilir. Mesela kanatları var, yok. E, elinden dokunaç çıkarıyor, çıkartmıyor. İşte ağzı yüzü büyük, küçük. İşte duvara tırmanabiliyor, tırmanamıyor falan filan gibi. Bu şekilde ayrılıyor zombiler. Hızlı zombilerin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Hızlı zombiler kavrama yeteneklerini daha az kaybediyorlar. Bu yüzden mesela hızlı zombilerin hepsi mutlaka tırmanma özelliğine sahip. Bizim bildiğimiz normal zombiler ise yavaş, akılsız ve mutasyonsuz zombiler. Genelde bilgisayar oyunlarında ise her türlü zombiye rastlayabiliyoruz. Zombi felaketi olursa ne yapacağız? Geldik ana konumuza. Zombi felaketi olursa ayvayı yedik. Onu geçiyorum. İlk tespit etmemiz gereken şey hangi tür zombilerin mevcut olduğu. Yani hayatta kalma olasılığımız tabii ki zombilerine bağlı. Eğer böyle mermi geçirmeyen bilmem ne böyle zombiler falan varsa zaten işimiz çok zor. Ama eğer standart zombiler varsa biraz daha kolay işimiz. Bir de zombilerin nasıl yayıldığı önemli. Zombiler eğer tek noktadan ortaya çıkıyorsa farklı bir strateji oluşturmamız gerekiyor. Birden fazla noktadan bir anda ortaya çıktılarsa yine daha farklı stratejiler oluşturmamız gerekiyor. Bunlar neye bağlı tabii ki? Stratejilerimiz başka insanlara bağlı. Şöyle ki askeriyeye bağlı, yöneticilere bağlı. Yöneticiler ne gibi önlemler alıyor?
Eğer tek bir şehirde, mesela diyelim İzmir zombi felaketine uğradı. İzmir'i karantina altına aldıkları takdirde biz bütün dünyanın zombi felaketine uğramasından daha farklı stratejiler üretmek zorundayız. Niye? Çünkü şehri temizlemek için herkesi vurun emri almış olabilirler. Şehri bombardımana tutabilirler. Ama eğer bütün dünyaya yayılmışsa hayatta kalanları toplamaya çalışırlar. Bu açıdan bizi öldürebilecek olanlar zombilerden çok insanlar haline gelmeye başlıyor. Eğer tek bir noktadan ortaya çıktıysa ve karantina altına alındıysa. Eğer karantina altına almakta geciktiler, yöneticiler basiretsiz davrandı, askeriye korktu falan filan. O zaman uzaklaşıyoruz. Yani çıkış noktasından uzaklaşabildiğimiz müddetçe güvendeyiz. Ne yapıyoruz? Örneğin Avrupa'da çıktı, Çin'e gideriz. Hayatta kalma şansımız o zaman daha fazla artmış oluyor. Yani hayatta kalma stratejilerimizin temeli aslında ülkede ne gibi önlemler alındığına bağlı. Bir noktadan çıkarsa kontrol altına alınması çok kolay. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Şu an askeriyenin elinde atom bombaları hariç normal konvansiyonel silahlar olarak insanlığı yüzlerce binlerce kez öldürecek kadar mermi, patlayıcı, işte silah, araç vesaire her şey var. Ve bu insanlar onlarla savaşacak durumda olduğu halde eğer zombiler işte mantıksız mantıksız yavaş yavaş yürüyerek geldiğinde zombileri paramparça ederler. Askeriye zombi felaketinde çok önemli bir rolde. Tabii ki senaryodan senaryoya değişir. Sonuçta e, Emu Savaşları diye bir şey var. Aşağıya Wikipedia linkini koyarım. Adamlar Avustralya ordusu. Avustralya ordusu demeyeyim de yani en azından orduyla beraber avcılar diyelim. Emu denen yaratıkları, yani işte o tavus kuşu gibi olan şeyler var ya Avustralya'ya özgü. Onları öldürmekte başarısız oluyorlar makinalı tüfeklerle. Manyak mısınız? <laughs> Yani saçma sapan şeyler de olabilir. Bu durumlarda işte kendimize bakmamız gerekiyor. Kendimize nasıl bakacağız? Kendimize bakma stratejilerimiz ne olacak? Kendimize bakma stratejilerimizin birincisi, daha önceden de bahsettiğim gibi askerler vur emri almış olabilirler. Mümkün olduğunca silahlı kişilere yaklaşmıyoruz. Silahlı kişiler haydut olabilirler, asker olabilirler, fark etmez. Bizi vurmaya niyetli olabilecek herhangi bir kişiye yaklaşmıyoruz, güvenmiyoruz. Sadece sevdiklerimiz, işte güvenebildiğimiz önemli insanlarla ufak gruplar halinde yer almaya gayret ediyoruz. Sonra da yanımıza alacağımız kişileri dikkatli seçiyoruz. Mümkün olunca silahlı kişilere yaklaşmıyoruz. İyi niyetli bile olsalar silah kullandıkları takdirde zombiler üzerlerine çekerler. Çünkü artık medeniyet kalmamış, araçlar gitmiyor, işte makineler çalışmıyor, klimalar, ondan sonra etrafta konuşan, eden insanlar yok. Öyle bir büyük sessizlik olur ki silah atıldığı anda kilometrelerce çevreden zombiler toplanır. O yüzden silahlı kişilerden uzak duruyoruz. Mümkünse de silahlarımızı ateşlemiyoruz. Hatta mesela etrafımızda insanlar var ve zombiler bizi sıkıştırdı. Silah kullanmaya başlamıyoruz. Belki kendimizi dahi feda etmemiz gerekebilir bu durumda. Silah kullanıp dostlarımızın, akrabalarımızın, ailemizin kaçmasını engellememek adına. Zombilere karşı en etkili silahlar basit silahlar. Kalkan ve mızrak. Bakın bunlar o kadar önemli şey ki.
Eğer on kişilik bir ekip güzel bir kalkan duvarı yapar, mızraklarını da etkili kullanırlarsa sınırsız sayıda zombie öldürebilirler aslında. İyi de bir noktaya geçer, kendi arkalarını sağlama alır, kaçma noktalarını belirlerlerse sınırsız sayıda zombiyi temizleyebilirler aslında. Çünkü zo- yani standart zombilerden bahsediyorum tabii ki. Öyle asit tükürenler bilmem neler falan geldiği zaman ayvayı yediniz. O onları ayrıyetten belirteceğim. Normal standart zombileri temizlemek çok zor değil. Daha da önemli güzel bir taktik söyleyeyim size arkadaşlar. Buldozerler, iş makineleri, bunlar engebeli arazilerde sorunsuz bir şekilde çalışmak üzere inşa edilmişler. O yüzden zombilerin arasına daldığımız zaman bunların bu buldozerleri, işte iş makinelerini, vinçleri filan durdurma ihtimalleri yok. Bunları ezerek, geçerek işte bizim o makinelerle öldürebileceğimiz zombie sayısı içine doldurduğumuz benzinle sınırlı. Hele elimize bir tank falan geçtiği zaman hem silah atıyor, hem eziyor, hem de durdurulamıyor. Manyak bir alet. Yani e, tank falan bulursak zaten yaşadık. Bütün şehri bile temizler yani benzinini doldurduğum müddetçe. Kendimizi güvene aldık. Zombileri temizlemeye başladık. Ama açız, susuzuz. Ne yapacağız? İlk bulmamız gereken şey su. Mümkünse de şişeli ve açılmamış sular. Niye şebekeden su çekmiyoruz? Mesela işte şişelerimiz var, boş şişelerimiz var. Niye şebekeden doldurmuyoruz? Çünkü şebekenin içine zombie düşmüş olabilir. Baraja düşmüş olur, bilmem nereye düşmüş olur. İşte borular patlamış olur. Oradan gelen su enfekte olmuş olabilir. O yüzden şebekeden su çekmek çok tehlikeli. Virüs bulaşabilir, bizi zombiye çevirebilir. O yüzden mümkün olduğunca şişeli, damacanalı sular, hatta eğer zamanında kapatabilirsek şebekeyle bağlantısını, su depoları bazı binalarda var biliyorsunuz. Onlardan tasla çekeceğimiz ve dezenfekte edeceğimiz sular bizim için hayati önemde. Neden su çok önemli? Çünkü yemeksiz üç haftaya kadar gidebiliyoruz. Ama susuz üç günden fazla dayanamıyoruz. En önemli şey su. Yiyecek konusuna gelecek olursak işte e, yumurta, süt vesaire, işte salam, sosis, bunları toplamamıza hiç gerek yok. Gerçekten. Neden gerek yok? Çünkü arkadaşlar bunlar çok çabuk bozulan şeyler. Ağırlık kapasitemizi, yani mesela bir sırt çantasını doldurduğumuzu düşünün. Boş yere doldurmuş olursunuz. İşte e, çikolata, şeker, cips vesaire, bunlar besleyici olmayan şeyler oldukları için bunları da almamamız lazım. Bizim toplamamız gereken şey makarna, bakliyat, turşu, konserve, bunlar gibi uzun ömürlü şeyler. Bunlarla ilgili önemli bir önemli iki ipucu vereyim ben size. Şöyle, süpermarketlere, alışveriş merkezlerine dalmıyoruz. Niye? Çünkü buraya silahlı insanlar ilk başta gelirler. Eğer bizden sonra gelseler bile elimizden alırlar. Mümkün olduğunca evleri temizleyip, zaten kalkan ve mızrak icat edebildiysek eğer kolaylıkla temizleyebileceğimizi düşünüyorum. Evlerin içindeki makarnaları, bilmem neleri toplarsak daha çok güvenli bir şekilde hareket etmiş oluruz. Hem de karşımıza düşman çıkma ihtimali daha da az olmuş olur. Yani asıl düşmanlar bizimle bu kaynaklar için mücadele edecek olan, hayatta kalmış olanlar. Son kullanma tarihleriyle ilgili, yani ikinci şeyimi de söyleyeyim, ipucumu söyleyeyim. Son kullanma tarihleri genelde raf ömrü oluyor. Yani işte rafta unutulduğu takdirde, işte Süpermarkette bir yanlışlık oldu. Bakkal mesela dikkat etmedi. Yer yemez ölmeyin diye aslında o son kullanma tarihlerinden sonra birkaç aylık daha güvenli bir dönemi daha oluyor. Buna dikkat edebilirsiniz. Son kullanma tarihi hafifçe geçmiş olan şeyleri de yiyebilirsiniz. Çok fazla geçmiş olanları yemeyin, o ayrı mesele. Elektrik ve internetin hemen gitmediğini varsayalım. Hemen gidebilir, hemen gitmeyebilir. Bunlar çok bakım isteyen şeyler. Elektrik en fazla bir iki hafta içinde gider. Bakın buna dikkat edin. Elektrik gitmediyse eğer, bir şekilde veriliyorsa hemen tabletler, işte laptoplar, cep telefonları bulabildiğimiz kadar alıp içine hayatta kalma rehberlerini doldurmamız gerekiyor. Video olur, kitap olur, hiç fark etmez. Bize işte tarım için gerekli olan şeyler, bize bilgi sağlayacak. Zor durumda kaldığımızda ulan bu neydi, bu nasıl yapılıyordu diye bakmamız gerektiğinde açıp bakabileceğimiz şeyleri doldurmamız lazım. Çünkü çoğu insan artık şehirlerde yaşıyor ve yabanlıkta, zor durumlarda nasıl hayatta kalacağını bilmiyor. Barınak konusunda ise en iyi seçeneğimiz güneş enerjili ev. Sadece su konusunda mesela işte deposundaki suyu ısıtma konusunda dahi güneş enerjisi olması çok büyük bir lütuf. Eğer güneş enerjisinden elektriğini elde ediyorsa zaten o ev mükemmel olur. Hemen onun etrafını güvenli bir alana çevirmemiz gerekiyor. Ancak burada önemli bir nokta var. Geceleri ışık kilometrelerce uzaktan görünüyor. Geceleri ışık yakmamaya gayret etmemiz lazım. Peki hiç bahsetmedim. Mutasyonlu zombiler ortaya çıktıysa ne yapıyoruz? İşte bize asit tükürenleri varsa, duvarları yıkarak gelen tank gibi, hayvan gibi zombiler varsa, işte uçan kanatlı olanları varsa ne yapacağız? Valla bence intihar etmek en mantıklısı o noktada. Çünkü o bir oyundur herhalde. O virtual reality oyunlarından birinin içindesinizdir. Çıkın, hiç uğraşmayın. Zaten o bir tasarım olduğu anlamına da geliyor aynı zamanda. İşte siz ne yaparsanız yapın o zombiler mutlaka size ulaşacak ve sizi zorlayacak. Sonuna kadar güvenli olma ihtimaliniz yok. O oyunlar siz ölün diye tasarlanıyor zaten. Kısaca toparlayalım. Askerlerden, silahlı kişilerden uzak duruyoruz. Evleri temizliyoruz. Evleri temizlerken basit silahlar kullanıyoruz. Basit silahlar derken ilk çağ, orta çağda geliştirilmiş bütün taktikler zombilere karşı işe yarar. Son olarak da mümkünse güneş enerjili bir yer bulup orayı evimiz haline getirmeye çalışıyoruz. Zombi felaketinde hayatta kalmak bu kadar basit aslında. Standart zombilerde özellikle. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve en önemlisi videolarımızı çevrenizde paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.